MersinÜniversitesi ile Nil RTV arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta salı ve cuma günleri canlı olarak yayınlanan Tercihimiz Mersin Üniversitesi programımıza hoş geldiniz. Mersin Üniversitemizin fakülte, yüksekokul, meslek yüksekokul ve enstitülerini alfabetik olarak ele aldığımız programımızın bugünkü konuğu MersinÜniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sayın Bahar Taşdelen olacak. Sayın Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizi burada görmek bizim için çok büyük bir mutluluk hocam.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sayın Hocam, öncelikle Profesör Doktor Bahar Taşdelen kimdir? Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Evet, öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim Baha Bey.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ben Rize doğumluyum, Artvinliyim. Lisans ve lisansüstü eğitimimi Ankara Üniversitesi'nde tamamladım. 2004 yılında Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyoistatistik ve Tıbbi Bilişim Anabilim Dalı'nda yardım doçent olarak göreve başladım. 2010 yılında biyoistatistik doçenti unvanımı aldım ve 2015 yılından beri de aynı anabilim dalında profesör olarak görev yapıyorum. 2019 yılında <clears throat> Sağlık Bilimleri Enstitü Müdürü olarak göreve başladım.
5 yıl olmuş. Evet. Hı hı.
Evet, 5 yılı devirdik ve Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Erol Yaşar'ın göreve gelmesiyle birlikte de Mersin Teknoloji Transfer Ofisi Yürütme Kurulu üyesi olarak da görev yapmaya başladım.
Hı hı.
Yine Sayın Rektörümüzün de çok önem verdiği bilim, eğitim, sanat, teknoloji, girişimcilik ve yenilikçilik kurulunun da üyesi olarak görev yapıyorum.
Harika. Üniversitemiz ne kadar şanslı hocam. Sizin gibi çok kıymetli bir akademisyen olduğu için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sayın Hocam, programımızın başında Sağlık Bilimleri Enstitümüzün hakkında bir genel bilgi rica ediyoruz sizden. MersinÜniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne kimler, hangi şartlarda, hangi alanlarda eğitim almak için başlayabilir? Bu konuda bize neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii. Şöyle, MersinÜniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü 9 Kasım 1999 tarihli Yükseköğretim Kurulu Yürütme Kurulu'nun toplantı kararıyla eğitim öğretim hayatına başlamış ve 1999-2000 yılında ilk öğrenci alımını yapmıştır.
Öğrencilerim.
Yani tam 25 yıldır lisansüstü eğitime katkı veren bir enstitümüz var.
Evet. Hı hı.
Enstitümüzde 218 yüksek lisans, 96 doktora olmak üzere toplam şu anda 314 öğrencimiz eğitim görüyorlar.
Harika.
Şu anda yüksek lisansta kayıtlı 16, doktora da 4 olmak üzere toplam 20 yabancı uyruklu öğrencimiz var.
Evet hocam.
Ve bunların da 12'si, 20 öğrencinin 12'si Türkiye burslusu öğrenci.
Harika.
Yani ülkemize bir burs kazanarak gelmiş öğrenciler. Dolayısıyla oldukça başarılı öğrenciler.
Başarılı. Evet.
Evet.
Hı hı.
Bir de enstitümüzden kuruluşundan bugüne 615 yüksek lisans ve 161 doktora olmak üzere 773 öğrenci mezun olduğunu da belirtmek isterim.
Harika. Çok ciddi bir rakam hocam. Evet.
Evet, çok ciddi bir rakam.
Hı.
Yani Sağlık Bilimleri Enstitüsü gerçekten yani öğrenci profiliyle de oldukça iyi bir yani iyi giden enstitülerimizden, yani daha doğrusu bütün enstitülerimiz aynı şekilde çok kıymetli mezunlar veriyorlar.
Evet. Hem akademisyen yönüyle.
Enstitümüzde aynen öyle.
Evet. Hı hı.
Şöyle Sağlık Bilimleri Enstitüsü çatısı altında tıp fakültesi, eczacılık, hemşirelik ve sağlık bilimleri fakülteleri altında yer alan anabilim dallarında yüksek lisans ve doktora eğitimleri yürütülüyor.
Evet.
Ayrıca enstitümüz bünyesinde iki tane de disiplinler arası anabilim dalımız mevcut.
Hı hı.
Bunlarda da yine yüksek lisans ve doktora eğitimlerini yine enstitümüz bünyesinde yürütüyoruz.
Doktora. Evet.
Şöyle tüm programlarda, enstitümüz bünyesindeki tüm programlarda ortak koşul, öğrenci alım koşulu lisans mezunu olmak.
Lisans mı? Evet.
Ama bunun yanında tabii ki çok çeşitliliği olan bir enstitü. Dediğim gibi hani tıp, eczacılık, hemşirelik, sağlık bilimleri olmak üzere çok çeşitli fakültelerin ve anabilim dallarının olduğu bir enstitü.
Hemşirelik, sağlık evet.
Dolayısıyla da hepsinin öğrenci alım koşulları alana göre değişiklik gösteriyor.
Farklı farklı. Evet. Hı hı.
Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bununla birlikte Türkiye Cumhuriyeti ve uyruklu ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti uyruklu öğrenciler için, yabancı uyruklu öğrenciler için ayrı ayrı olmak üzere her ilan döneminde alım koşulları zaten Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın ve akabinde de enstitümüzün web sayfasında duyurular bölümünde ilan ediliyor.
Koşulları duyurusu yapılıyor. Evet.
Dolayısıyla hani benim öğrencilere, öğrenci adaylarına tavsiyem bu ilanları takip etmeleri.
Takip etmeli. Evet.
Bu programlara güz ve bahar yarı yılında olmak üzere yılda iki kez öğrenci alımı yapılıyor. Dolayısıyla da öğrencilerin hani bu ilanları takip etmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Hatta bahar dönemi için alım ilanı da yakın zamanda Aralık ayının ortası gibi yapılır.
Yakın bir zamanda yapılacak. Evet.
O nedenle hani takipte kalmalarını tavsiye ediyorum.
Takip etmeli. Evet.
Eğitim sürelerine gelecek olursak da yüksek lisansta eğitim süresi azami 6 yarı yıl, yani 3 yıl azamisi.
3 yıl.
Evet, doktorada da yüksek lisans ve lisans diploması ile girişine göre değişiyor.
Hı hı. Değişiyor.
Yüksek lisans diploması ile doktoraya başlayan öğrenciler için azami 12 yarı yıl.
6 yıl yani.
Evet, 12 yarı yıl ve lisans diploması ile başlayan öğrenciler için de azami 14 yarı yılda doktoranın bitme süresi.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok ciddi bir süreç değil mi hocam bu?
Evet, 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 tabii tabii.
Çok ciddi bir süreç.
Yani şöyle, biz bu aşamada öğrencilerin şöyle söyleyeyim, yani tez süresinin mümkün olduğunca uzun tutulması için hani ne yapıyorlar?
Evet.
İlk birkaç yarı yılda derslerini tamamlıyorlar. Ondan sonra da artık tez konularını belirleyip tezlerine başlıyorlar.
Tez konularına göre.
Evet.
Hocam çok kıymetli bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Enstitümüzün aktif olan ve öğrenci alan anabilim dalları hakkında sizden bilgi rica ediyoruz hocam.
Evet, tabii. Enstitümüzde şu anda 28 anabilim dalında 25 adet yüksek lisans programı ve 19 doktora programı aktif.
Hı hı.
Tıp fakültesinde lisansüstü eğitimi olan 11, eczacılık alanında 8, hemşirelik, ebelik ve sağlık yönetimi alanlarında yine 4, ayrıca olmak üzere yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Ayrıca enstitümüz bünyesindeki iki disiplinler arası anabilim dalının da yine yüksek lisans ve doktora programları mevcut.
Onları hı hı.
Bu alanlarda yani tek tek isimlerini saymak uzun, bayağı zaman alacaktır ama çok çeşitli dediğim gibi alanlarda yüksek lisans ve doktora imkanı mevcut enstitümüzde.
Evet. Evet, zaman alır. Birçok bölüm var. Evet. Ana paydası sağlık bilimleri olan birçok alanda.
Tabii, tabii sağlık alanında düşünebileceğiniz her, yani şöyle söyleyeyim, mesela tıp fakültesi altında anatomi, biyofizik, biyoistatistik böyle gidiyor.
Evet. Her türlü.
11 ana bilim dalı, 11 program.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte eczacılıkta, eczacılık farmakoloji, eczacılık biyokimya gibi hemşirelik, evet, evet, çok çeşitli, aynen.
Hemşirelikte, sağlık bilimlerinde. Evet. Bu şekilde farklı. Evet. Sayın Hocam, enstitümüzün akademik kadrosu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle, enstitümüzde eğitim öğretim alanında yetkin, alanında uzman hocalarla devam ediyor. Eğer sayı olarak da verecek olursak 86 profesör, 31 doçent, 24 doktor öğretim üyesi, 2 öğretim görevlisi doktor ve 2 araştırma görevlisiyle şu anda enstitümüzde lisansüstü programlarımız devam ediyor.
Evet hocam. Oo. Hı hı.
Şöyle, YÖK'ün, Yükseköğretim Kurulu'nun Şubat 2024 kararları gereği bir anabilim dalında lisansüstü eğitime başlanabilmesi için gerekli koşulları henüz sağlayamayan sadece 3 anabilim dalımız var.
Hı hı.
Onlar da şu anda işte çalışmalarını yapıyorlar ve yakın zamanda onlarda da lisansüstü eğitime geçilecek.
Bu çalışmaları yapıyorlar. Harika hocam.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi. Hocam programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir bölüm var mı?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle bu fırsatı bize verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Şöyle, enstitümüzde şu anda gündemimizde olan bir diğer konuda enstitümüz doktora programlarını bir ORPHEUS etiketiyle taçlandırmak istiyoruz. Nedir bu ORPHEUS etiketi derseniz, ORPHEUS etiketi sağlık bilimlerinde doktora eğitiminin belirli standartlarda verilmesini sağlıyor tüm dünyada.
Evet, bunu soracaktım ben de hocam. Harika.
Dolayısıyla biz de bu ORPHEUS etiketini almak için çalışmalarımıza yaklaşık olarak 6 aydır başladık ve devam ediyoruz.
Bu bir tür akreditasyon gibi değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve yaklaşık bir ay önce de Sayın Rektörümüze, rektör yardımcılarımıza ve rektör danışmanımıza bir sunum gerçekleştirdik müfredat komisyonumuzla birlikte. Ve bunun sonucunda da oldukça olumlu geri bildirimler aldık ve Sayın Rektörümüzün de desteğiyle yakın zamanda başvurumuzu yapmak için son şeye geldik artık, son düzlükteyiz.
Harika.
Başvurumuzu yapacağız ve umuyorum ki yakın zamanda biz de ORPHEUS etiketli bir enstitü, daha doğrusu doktora programları ORPHEUS etiketli bir enstitü olacağız.
Şöyle, bunu niye önemsiyoruz bir de? Türkiye'de şu anda 21 üniversitenin Sağlık Bilimleri Enstitüsü ORPHEUS üyesi ve bunların da 4 tanesinin ORPHEUS etiketi var. Biz de bunların arasına girmek için çabalıyoruz.
İnşallah hocam 5 tane olacak değil mi?
İnşallah, İnşallah.
İnşallah. Tebrik ediyorum hocam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çalışmalarınız çok kıymetli gerçekten.
Sağ olun, sağ olun.
Bugünkü konukluğunuz da aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler verdiniz. İyi ki varsınız hocam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, MersinÜniversitesi ile Nil RTV arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta salı ve cuma günleri canlı yayınlanan programımız Tercihimiz Mersin Üniversitesi konuğu, bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sayın Bahar Taşdelen hocamızdı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.